Ses 1 2 3 1 2 3. Tamam. Evet, Kültür Sanat Günleri hızla devam ediyor. Bu sefer de yine yazar ve şair Güven abimizle beraberiz. Güven Kahramanoğlu. Bu sefer yanımızda Yunus Küçük abimiz var. Kendisi bir şair, ilk kitabını yayınladı. Yanımızda şair ve yazar Sayın Derya Avşar var. Yanımızda değerli yazar arkadaşımız, abimiz Engin Kasap var. Şimdi yanımızda çok değerli bir yazar dostumuz var. Çocuk edebiyatının önemli isimlerinden ve Ardahan'ı UNESCO'ya kadar tanıtmış, UNESCO özel ödülü almış. Sona Polat Bilgin ablamızla beraberiz. Bu sefer değerli abimiz Kenan Karabağ var. Onunla biraz söyleşi yapacağız. 3. Ardahan Kültür Sanat Günlerindeyiz. Devam ediyoruz. Şimdi de konuğumuz Alper Akçam hocamız. Biraz Ardahan Kültür Sanat Günleri'ni konuşmak istedik. Biraz onun öncesinde başlayan, daha uzun yıllardır devam eden Dursun Akçam Kültür Festivali'ni konuşmak istedik. Alper Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek, vakit ayırdınız. Önce bir Dursun Akçam Kültür Festivali'nden bahsedelim. Kültür Sanat Festivali'nden kaç yıldır devam ediyor, neler yapıyorsunuz?
Dursun Akçam 2003 yılında sonsuzluğa uğurlandı. Benim babamdır kendisi. Ben büyük oğluyum. Arkasından Dursun Akçam'ın adını ve anısını bu bölgede yaşatabilmek için ki yani bence yurt çapında da hatta dünya çapında da yaşatılması gereken bir mücadele adıdır. Yalnız benim babam olduğu için değil. Yaşam hikayesi gerçekten çünkü çok ilginç bütün insanlık adına. Burada ne yapabiliriz diye düşündüm ve sonra önce bir Dursun Akçam ormanı oluşturduk 2004 yılında. Kars yolunda o göreceksiniz 2000 hektarlık falan bir alanda çok sayıda 20 binin üzerinde çam fidanımız var orada.
Evet, gelirken gördük yolda.
Evet, sonradan da işte bir bina, bir kültür evi binası. Dursun Akçam bütün ömrünü kültüre, sanata, mücadeleye, insanların hayatını çoğaltabilmesine adamış birisiydi. Kaf Dağı'nın ardını bulmak için yola çıkmış birisiydi. Onun o verdiği mücadele ondan sonrakilere de örnek olabilir diye düşündük ve burada bir kültür evi kurduk. Bu kültür evinde olabildiğince otantik, bu bölgeye özgü bir yapı ile tamamladık.
Ve daha sonra da 2005 yılından başlayarak burada kültür sanat etkinlikleri yaptık. Yani bu Türkiye'de aslında neredeyse yani örnek olacak bir çalışmadır, büyük bir çalışmadır. Ve çok şeylerle mücadele ederek bu kültür sanat günlerini yaptık biz. Yani özellikle ilk dönemlerde büyük bir reaksiyon aldı, bir tepki aldı. Yani özellikle Dursun Akçam'ın siyasi kimliği nedeniyle yani yaptığımız çalışmalar baltalanmaya, engellenmeye çalışıldı ama biz yılmadık.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu arada sanatçılardan, yazarlardan önemli destekler aldık. Yani Doğan Hızlan'dan Arif Sağ, Musa Eroğlu'na kadar yazarlar, Adalet Ağaoğlu'ndan ne bileyim yani aklınıza gelen kim varsa beni kırmadılar. Buralara kadar geldiler. Biz 2005 yılından başlayarak arka arkaya bir tek geçen yıl ara verdik. 2021 yılı bu yıla kadar 16 kültür sanat günü yaptık ki bunlar yani ses getiren etkinlikler oldu. Daha çok dışarıdan gelen yazarlara, sanatçılara açık oturumlar düzenledik. Ayrıca tiyatrolar yaptık. Bu da çok önemli. Yani Dursun Akçam'ın ve yörenin yine çok önemli yazarı olan Ümit Kaftancıoğlu'nun yapıtlarından ben oyunlar yazdım.
Evet.
Bu oyunu Ardahanlı gençler tiyatro sahnesinde oyuna dönüştürdüler. Burada biz Kanlıdere'nin Kurtları'nı oynadık. Ümit Kaftancıoğlu'nun Yel Atan'ını oynadık. Yine Dursun Akçam'ın Öğretmeni Kim Öptü'yü oynadık. Sünnet Partisi'ni oynadık. Ve gerçekten de burada bir kültür sanat ağırlıklı böyle gelip geçici etkinlikler şeklinde değil, kalıcı, iz bırakan bir şeyler yapmaya çalıştık. Başarılı olduğumuzu da sanıyorum. Bunu inatla ve ısrarla biz devam ettik. Ben bir tıp doktoruyum ama ben de 2000 yılından sonra edebiyat ve kültür alanında çalışmaya, araştırmaya başladım. Bu doğrultuda benim yaptığım çalışmaların bir parçası da Dursun Akçam ve onun arkadaşı olan Ümit Kaftancıoğlu gibi köy enstitülü edebiyatçıların çalışmaları üzerine bir kuramsal çalışma başladım ve Türk Roman'da Karnaval diye bir kitap yazdım. Buradan hareketle Bahtin'in çok sesli roman kuramını bir şeyle Ahmet Hamdi Tanpınar, Ahmet Mithat Efendi'den tutup daha günümüze kadar Orhan Pamuk'a, Hasan Ali Toptaş'a kadar getiren bir araştırma kitabı oldu. Daha sonra yine Cumhuriyet ve Köy Enstitüleri üzerine Anadolu Rönesans diye bir kitap yazdım. Leyla Erbil, Bilge Karasu, Oğuz Atay üzerine başka bir kitap yazdım. Orhan Kemal araştırmalarım. Yani ben de babamın o edebiyatçı kimliğini bir şekilde bugüne taşımaya çalıştım ve köy enstitülü edebiyatçılarla ilgili özgün bir tezim oldu. Batı Rönesansı'nda Rabelais, Türk Edebiyatı'nda Köy Enstitüler diye bu tez yani uluslararası bloglarda filan da yayınlandı. Ben onun dışında romanlarımla, öykülerimle ve Dursun Akçam adına yaptığımız bu çalışmalarla Ardahan'da kültürü, sanatı böyle köklüce yerleştirmeye çalışan bir Uğraş içinde oldum. Bu arada çok az sayıda Ardahan'dan arkadaşlarım da sağ olsun, dostlarım da bana yardımcı oldular ama Ardahan'da yani iyi bir maya atıldığını sanıyorum. Yani burada zaten bu Kuzeydoğu Anadolu coğrafyası çok sesli, çok kültürlü bir coğrafya olarak bu tür çalışmalara hep böyle uygun bir kültürel ortamı hazır etmiştir kendisinde. Mayamız, toprağımız buna uygundur. Dolayısıyla da arkasından yani birçok yazar, şair bu topraklarda yetişmiş genç arkadaşlarımız da bir araya gelerek kültür sanat etkinlikleri yapmak istediklerini söylediler. Biz biraz daha böyle kuramsal ağırlıklı, işte bildirilerin tartışıldığı bir takım etkinlikler yapıyoruz. Tiyatro, sinema ağırlıklı falan. Şimdi genç yazar ve şair arkadaşlarımız da daha çok hani kitaplarını öne çıkarmaya çalışan bir uğraş içerisindeler. Onlar da yani bizimle birlikte yeni bir şeye girdiler. Ardahan Kültür Sanat Günleri diye başlattılar 3 yıldır. Biz de Dursun Akçam Kültür Evi olarak onlara seve seve ev sahipliği yapıyoruz. Biz o geleneği zaten 16 yıldır yaşatan, 16 yıldır bu etkinlikleri yapan bir kuruluş olarak onlara tabii ki elimizden gelen bütün desteği, yardımı yapıyoruz. Biz bu etkinliklerin başvurusunu da biz yaptık. Çünkü biz bir tüzel kişiliğiz. Dursun Akçam Kültür ve Sanat Vakfı olarak. Sonuçta bugün Ardahan'da işte siz de görüyorsunuz burada Ardahan yani sonuçta 20 bin nüfuslu bir ildir ama yani gerçekten de o nüfusun çok üstünde Türkiye'de ses getiren, iz bırakan bir kültürel bölgedir aynı zamanda.
Evet.
Bunu bugün burada canlı olarak da yaşıyoruz. Ben Dursun Akçam Kültür Sanat Vakfı Başkanı olarak, Dursun Akçam'ın büyük oğlu olarak, eski bir tıp doktoru, genel cerrah, şimdi bir edebiyatçı, yazar olarak aynı zamanda edebiyatı, kültürü, sanatı böyle sokağa taşımaktan ötürü iyi şeyler yaptığıma inanıyorum. Tabii ki bu benim için oldukça yorucu. Yani benim 40'a yakın kitabım var. Yunus Nadi Öykü Ödülü, Troya Edebiyat Ödülü gibi ödüller de aldım. Yani bu işle çok ciddi uğraşıyorum ben. Yani gece gündüz okuyarak, yazarak uğraşıyorum. Ama sonuçta edebiyat olmasa hayatımız çok yavan olacak. Kültür ve sanatın bize kazandırdıkları olmasa biz özgürlüğün ne olduğunu da herhalde çok iyi anlayamayacağız. Bu anlamda bugün burada düzenlenen bu etkinliğin bir parçası olmamız benim için de onur verici ve sizlerin de bu ilgisi, desteği bizim için kıvanç verici bir destek, yardım.
Estağfurullah, her zaman elimizden ne gelirse.
Onun için yani ben size de teşekkür ediyorum. Ayrıca yani soracağınız bir şey varsa onlara da seve seve yanıt veririm.
Evet, ya aklımda soru vardı zaten ama yanıtladınız. Hani bu topraklardan Bekir Yıldız dediğiniz gibi Dursun Akçam,
Evet, biraz daha güneyden tabii Bekir Yıldız. Evet.
evet, yani bu insanlar, Ümit Kaftancıoğlu, yani Bu maya var.
Burada Ümit Kaftancıoğlu.
Ben o soruyu soracaktım zaten ama siz zaten cevabını verdiniz.
Şimdi
Belki biraz Cilavuz'un etkisi, köy enstitüsünün etkisi.
Cılavuz'un etkisi, onun dışında bir de bu halk kültürü yani çok sesli, çok kültürü diyelim.
Hı hı. Evet. Kozmopolit olmanın etkisi belki. Evet.
Kozmopolitlikte biraz böyle bir şey vardır. Ne bileyim arabesk bir karışıklık anlamına geliyor. Ama burada o çok kültürlülük, çok seslilik çok olumlu bir takım sonuçlar vermiş. Benim çok severek okuduğum, izlediğim bir Rus kültür bilimci var, Mihail Bahtin. O Rönesans'la halk kültürü arasındaki ilişkileri incelerken de bu diller ve kültürler arasındaki farklı diller ve kültür arasındaki ilişkilerin bir arada oluşunun önemini vurgular. Mesela Batı Rönesans'ında Latince'nin yerine diğer ulusal dillerin geçmiş olmasının çok önemli olduğunu vurgular. Bizim bütün dünyanın kültür tarihine baktığımız zaman, Rönesanslar tarihine baktığımız zaman da bu yöredeki bu çok sesliliğin, çok kültürlülüğün, sürekli göçler alan bir bölge oluşun buraya kazandırdığı bir değişken, dönüşken halk kültürü gücü olduğunu görüyoruz. Bunu Ümit Kaftancıoğlu'nun Yel Atanı'nda çok açık okuyabilirsiniz. Dursun Akçam'ın Kanlıdere'nin Kurtları'nda çok açık okuyabilirsiniz. Çok seslilik, çok kültürlülük aynı zamanda değişkenlik için uygun bir ortam demek, direngenlik için uygun bir ortam demek ve bir de çok önemli halk gülmece kültürünün çok yüksek olması demek. Şimdi şurada Ardahan'da gidin, kahvelerde çay içen insanları dinleyin. Parodik dil o kadar öndedir ki yani birbirlerine takılmadan edemezler. Sürekli o da var tabii, o da var ama orada da hem aşık atışmada da bir şey vardır.
Belki biraz aşık kültüründen de kaynaklı. Burada aşık kültürü de var. O atışma kültürü.
Bir de burada bir geleneksel parodik dil kullanımı vardır. Yani burada yavan böyle sıradan o şey iletişim dili dışında farklı bir dil olduğunu görürsünüz. O çok sesliliğin önemli bir yansımasıdır. İnsanlar birbirlerine takılmayı çok severler. Birbirleriyle dalga geçmeyi, uğraşmayı, birbirlerini kızdırmayı çok severler. Ve bütün hiyerarşilere bu dillerle karşı çıkarlar. Gülmeyi çok severler, eğlenmeyi çok severler, söylemeyi çok severler.
Gülmek zaten devrimci bir eylem.
Tabii çok devrimci bir eylem. Zaten yani şimdi bu tabii benim işte bu Türk Roman'da Karnaval ve Anadolu Rönesansı'nda da anlattım. Köy Enstitüleri hareketi aslında Orta Çağ'ın karanlığına, kasvete, korkuya karşı bir Rönesans hareketi. Aynı zamanda bir şenlik hareketi. Yani köylülerin de katıldığı hafta sonu şenlikleriyle halk kültürü üst kültüre taşınmış köy enstitülerinin cumartesi eğlencelerinde. Yine Cumhuriyet'in kurduğu Dil Tarih Coğrafya Fakültesiyle, Metin Ant'la, Pertev Naili Boratav'la, İlhan Başgöz hocalarla aynı zamanda halk kültürü gerçekten de o üstündeki Orta Çağ karanlığını yırtıp atmayı başarabilmiş ve bugünlere gelmiş. O yırtıp atılan karanlığın altından işte köy enstitüsü gerçeği çıkıyor bugün. Türkülerimizin gücü ortaya çıkıyor. Anadolu kültürünün nedenli üretici, nedenli değişken olduğunu böylece çok daha iyi anlayabiliyoruz. Yani bu bir taraftan da işte edebiyat dünyasında kendini buluyor. Yazmayı seven, okumayı seven bir toplumuz. Yani her ne kadar son zamanlarda eskisi kadar kitap okuma eğilimi şeyi olmasa da, ateşi, aşkı olmasa da yine de Türkiye'de ben kitabın ilgi gördüğü ve iyi okunduğu iddiasındayım. Pandemi döneminde de olumlu gelişmeler oldu. Ardahan'da da işte bu kitap sergisi, kitap fuarı gibi etkinliklerin bu anlamda toplumsal gelişmeye bir yararı olacağı inancındayım.
Evet. Yani şimdi köy enstitüleri 1950'ye kadar faaliyet yürüttü.
54.
Evet, 1954.
Evet.
Demokrat Parti döneminden sonra bıçak gibi kesildi.
Halk Partisi'nin de kabahati var.
Evet, evet yani evet birlikte kapattılar diyebiliriz tabii ki.
Birlikte kapattılar yani.
İlk 48'de zaten şeylerini 46, evet 46, evet.
46. Yani milat 46'dır. Hasan Ali Yücel'in Maarif Vekaletinden Milli Eğitim Müdür Bakanı'na alınması.
Yani kapatılmasaydı neler olabilirdi? Belki böyle
Valla bir 10 yıl daha açık olsaydı Türkiye'de çok şey değişirdi diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de bugünkü özgürlük ortamının, bugünkü işte mücadeleci, o direnişçi gücün ki Türkiye üzerinde çok büyük oyunlar oynandı. Yani bunu artık çok açık bir şekilde birçok yani siyasi kanattan herkes söylüyor. Yani Türkiye üzerine, yalnız Türkiye değil, Orta Doğu üzerine oynanan oyunların Türkiye bir parçası yapıldı ve Türkiye'de Cumhuriyet'in getirdiği bir takım değerler yok edilmek istendi. Yani Türkiye belki bugünkü işte Suriye, Irak, Afganistan gibi bir ülke yapılmak istendi ama Türkiye'de bugün gerçekten güçlü bir şey var, direniş var. Yani insanlar Cumhuriyet'e sahip çıkıyor, insanlar Mustafa Kemal'e sahip çıkıyor, insanlar kadın haklarına sahip çıkıyorlar. Hiçbir şey kolay kolay olmuyor ve Türkiye kolay kolay teslim olmayacak. Yani o kolay kolay teslim olmayacak kültürün, o direniş gücünün arkasındaki çok önemli isimler de bu coğrafyadan, Kuzeydoğu Anadolu'dan çıkmıştır. Yani işte Dursun Akçam, kızının gözünün önünde öldürülmüş o Ümit Kaftancıoğlu gibi isimlerin attığı maya bugün birçok iletişim ortamında, televizyon kanallarında ve birçok yerde işte bizlerin sesinin duyulmasıyla ve işte kitapların okunmasıyla, bir takım etkinliklerle varlığını sürdürüyor. Bundan sonra da sürdürecektir umarım. Ben de elimden geldiği kadar bu olayın bir parçası olmaya çalışıyorum.
bir dip dalgası var yani. Emeklerinize sağlık. Gerçekten çok büyük katkılar sunuyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Hem Ardahan coğrafyasına, Hem bölge coğrafyasına hem de Türkiye genelinde gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Yani ben zaten bu bölgeye yani aşık olarak doğdum, büyüdüm diyebilirim. Bütün öğrenim hayatım boyunca yaz tatillerini burada geçirdim. Babam götürür beni TÖS, Türkiye Öğretmenler Sendikası kamplarına, deniz kenarlarına teslim ederdi arkadaşlarına. Bu bırakmayın gene gitmesin tezeğin içine diye. Ama ben buraya çok gelirdim. Yani yazları ben yalnız tezek değil, burada düğünlerde at yarışları vardı. 3 gün 3 gece süren düğünler vardı. Çok güzel gelenek ve çok güzel kültürümüz vardır bizim. Ben o kültürün aşığı olarak burada sarıçam ormanlarının yaşatılması için, otlakların korunması için çok mücadele ettim. Ben tıp öğrencisi olarak da tutuklandım. Doktor olarak da yargılandım, açığa alındım. En son 2000 yılında burada işte ormanların ve otlak alanlarının koyun sürülerine kiraya verilmesine karşı verdiğim mücadele nedeniyle yargılandım. Yani çok yönlü, çok sesli bir hareketin, devinimin içinde hep olmaya çalıştım. Bu benim edebiyat konusunda yaptığım çalışmalar, kitaplarım, Kültür Sanat Vakfı ve bugünkü bu Kültür Sanat Günleri içindeki yerim benim o çok dallanmış, budaklanmış, yelpaze gibi birçok yere uzanmış olan hayatımın herhalde küçük bir parçası olarak kalıyor ama onur duyuyorum yaptığım şeylerden.
Çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.